Halkın safına nasıl katılırlar? Polisin safına nasıl katılırlar? Bunların yolunu göstermek lazım askerler. Çocuklar bunlar Tokat'tan, Turhal'dan gelmiş, Amasya'dan gelmiş gariban çocuklar bilmez. Panik oluyorlar, ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Orada kanunu bilmiyor, hukuku bilmiyor. Komutanım diyor, vurmazsanız vururum sizi diyor. Olayı da anlayamıyor. Hayır anlamıştır da yani o anda şoku yaşıyor. Değil mi? Yani Allah vermesin. Orada ne yapacağını şaşırıyor olabilirler. Yani çünkü bir kısmı ilkokul mezunu çocukları. Şoka da girmişti. Mesela bir kısmı çok felaket korkmuş, şuuru kapanmış olabilir. Ama bunların tabii hiçbir bahane değil. Normal bir insan böyle bir şeyde hiçbir şekilde ateş etmez. Onlar halkın korkmasına göre bunu ayarlamışlar. Kork, zaten söylüyor telsiz konuşmalar. Korkak bunlar diyor. Korkmadığını göstertirsen çil yavrusu gibi dağılır adam. Ama askerleri ben bundan tenzih ediyorum erler. Bunlar benim aslanlarım. Bizim çocuklarımız onlar. Deccal'in pençesi üstlerinden geçti. Ama haklarını öğretelim.